Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Garen oynuyorum karşınızda. Ama bugün bir farklılık var Garen'de. Garen buff'lı. Evet, Garen'e bir buff geldi. Bugün bu konu hakkında konuşacağız. Garen'e gelen buff'ın e, nedenleri, işte Garen'e gelen buff güzel mi iyi mi, bunu biraz tartışacağız. Garen'e ne buff'ı geldi? Aha gördüğümüz E'ye buff geldi. Aslında Garen'in en bozuk skill dediğimiz skill'i daha da bozuk yaptılar. Döne döne daha da keseceğiz. Çünkü neden? E'nin kritik oranını bir tık daha arttırdılar. Bu aslında yani çok küçük bir oran olarak göstermişler ama aslında büyük bir oran. A D'den aldığı e, gücü de yüzde bir arttırdılar diye hatırlıyorum. E, şimdi ben size zaten bu ge- gelen Garen buff'ı ile nasıl oynanır, e, ne yapılabilir göstereceğim. Karşımızda Swain var. Çok sorun olan bir matchup değil. Tears almış. Hortlak pençesi girmiş. İlginç bir tercih. Tamam, sorun değil. Biliyordum zaten alamayacağımı. Bol bol sağ tıklayacaktır. Çünkü hortlak pençesi var kendisinde. Biz de en ufak dürtülmeyle buradaki minyonları temizleyeceğiz. Buradaki minyon dalgalarını alacağız. Şimdi şöyle bir şey var. Garen'e gelen buff aslında biliyorsunuz Garen'in aslında basic build'inde şey var. İşte hız kesen artı fani hatıratı var. Tık, şöyle yapalım. Hiç yoktan iyidir. Zaten biz canımızı toparlayacağız, o yüzden sorun yok. Ama o trade yapmasaydık bayağı kötü ayrılacaktık. Sorun değil o yüzden. Zaten seviye atladıkça canımız hayli hayli artacak. Şu an bir tık dürtmek istiyor benim. Normal olarak şunu bir tık sanki internet beni trollüyor. Neyse, sorun değil. Kule altına girsin minyonlar. Rahat şekilde. Oha, nasıl tuttu orada? Yine vurdum kaçtım. Bir, bir tık kötüyüz. Neden kötüyüz? Çünkü yani ilk maç sorun değil. Tutuşturuyor yok. O yüzden bilmiyorum. Anlık burst atamaz gibime geliyor. O yüzden potumu yine basmayacağım. Şuna Allah. Şu minyon dalgaları bir temizlense çok rahat bu arada. Ben bu adamı keserim. Sorun da olmaz. Ee, bir tık kötü bir oynayış sergiledik. Sorun yok. Aynen kanka. Sen kesin onu tutturursun. Şöyle yapalım. Olabildiğince dürtmememiz gerekiyor aslında. Tamam, gayet güzel. Şunu aldık. Şunu aldık. Aslında gereğinden fazla dürtüldük ama sorun değil. Aslında tam olarak da yani istediğim matchup geldi. Neden? Çünkü menzil bir matchup. Garen'in aslında ne yapamadığını, yani tabii ki bir şeyler yapacağız. O konuda sorunumuz yok ama e, Garen'in ne kadar güçsüz olduğunu bu tür matchup'lara karşı size göstereceğim. Bu arada bu adam saçmaladı şu an. Ve öldü bile.
Diyebiliriz. Ya ölmeseydi bu arada küfür ederdim. Çünkü ölmedi bir. Evet. Lane'imizi rahatlattık şöyle hafiften. Bir tane E'mize verdik. Hemen şurayı pushlayalım bakalım. Görüyorsunuz ikinci seviyeye gayet rahat pushluyor. Gayet güzel bir buff. T P'sini kullandığı doğru, biz hemen base'imizi koymamız gerekiyor burada. Ben bir tık hata yaptım orayı pushlamaya çalışarak. Umarım burayı bir şey denemez. Güzel. Udyr de top side'daydı. Güzel şekilde kaçtık. Enayiler size. Evet, minyonlarımız bir tık sorunlu. Bu adam tank çıkacak bu arada. En sinir olduğum Swain şeydir. Neyse, sorun değil. Biz bir şekilde hallederiz. Karabalta marabalta çıkarız, bir şekilde hallederiz. Şöyle bir tane totem koyalım. Gayet güzel. Şimdi Garen'e ne buff'ı geldi? E'sinin dediğim gibi işte E'sine buff attılar aslında. E'sinin kritiğine buff attılar. Ve E'sinin bir tık şöyle minik A D'sine buff attılar. Yani bunu neden yaptılar? Şöyle söyleyeyim size. Oyunun zaten sezon on iki on iki, on iki değil mi? Evet, on iki değil. Sezon on ikinin başından beri biliyorsunuz ki tank metası, bilmem ne metası diye diye başımızın etini yediler. Yok tank metası işte tam bu şeyde olacak, sezonda olacak. Ne yapıyorum herhalde, delirdi herhalde bu. E, falan filan dendi. Ondan sonra bir yamada biliyorsunuz ki çoğu karaktere, yani yavaş yavaş da olsa, küçük küçük de olsa birkaç yamada böyle hemen hemen çoğu suikastçilere, çoğu işte A D carry'lere şey buff'ı geldi. Zırh ve büyü direnç buff'ı falan filan geldi. E, tanklar bu halde hani hasar çıkartamamaya başladı aslında. Dediğim gibi işte aslında ee, tanklar hasar atamamaya başladı diyeceğim. Kendime güleceğim. <laughs> Yani dediğim gibi dövüşçüler çok hasar çıkartamamaya başladı çünkü zırhlar artmıştı. A D carry'lerin işte suikastçilerin falan filan. Ama bakıyorsunuz gayet güzel. Vay enayi, bak şimdi nasıl dodge'layamadık değil mi? Bu, ben bunu direkt kaçacağım bu arada. Dermişim. Ya, yok öyle saygısızlık. Böyle keseriz kardeşim. Yalnız büyük minyonu kaçırdık. Onu fark etmedim değil. Üzüldüm biraz. Yani dediğim gibi işte hasar çıkartamayın falan filan başladı. Hasar çıkartamayınca hani tankların dövüşleri nasıl çok bir anlamı kalmadı. Çünkü tanklara, dövüşçülere çok bir büyük büyü direnci ve zırh buff'ı getirmediler. İlk başta zaten hani top lane'deki çoğu çara A D S L, işte A P S L, ne bileyim yeteneklerin A D oranı falan filan gibi güncellemeler getirildi. Ki zaten ben size şöyle söyleyeyim, aslında getirilen en büyük top lane buff'ı ağır yara sistemidir. Ağır yaranın geliştirilmesidir. Çünkü top lane'deki çoğu karakter can çalan hero'lar. Top lane'deki çoğu karakter can yenileyen hero'lar ve e, ağır yaraların, ağır yaraların Ağır yara sisteminin değişmesi gerçekten komik. Şimdi benim itemlerimde bir farklılık var. Ben niye coşku itemiyle başladım? İşte ben bundan biraz böyle şey yapacaktım. Bir tık denedim. Bu buff gelmeden önce de denedim. Arkadaşlar Garen'e ilk item fani hatıratı çıkıyoruz. Evet, bir tık delilik bak, kritik falan da geliyor. Bir tık delilik. Ee, ne bileyim karşınızda işte mesela Mordekaiser var da bunu asla yapmayın. Karşımızda Swain var, yine tehlikeli aslında ama e, hani gerçi bayağı tehlikeli, onu söyleyeyim hani. Çelik kaplama cismi falan da almış. Ne bileyim işte. Bak hop Dodge Master. Ee, yani hareket hızı falan filan çok işe yarıyor. Üstüne saldırı hızı gerçekten çok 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 işine yarıyor Garen'in. Ve fani hatıratı hani oyundaki en ucuz itemlerden birisi. iki bin altı yüz olması lazım. iki bin beş yüzmüş. iki bin altı yüzde Phantom Dancer. Öyle miydi? Ee, işte Hayalet Dansçı. O da bayağı güzel bir item. Zaten ben genelde Hayalet Dansçı tercih ediyorum ama şu Garen'e de bir ilk item falan çıkalım ya artık bunlardan. Hani herkesin farklı böyle mitik dışına çıktığı ilk itemler falan var. Garen'in de olsun istedim açıkçası ve Garen'e mantıklı açıkçası ama karşınızda dediğim gibi mesela Yone vardır, alın. İşte ne bileyim Swain, işte T Teemo belki. Belliydi bu arada. Çok üstüme oynuyordu da. Kaçmayacağım, kaçmayacağım. Şu an üstünlüğüm var, onu kullanmak istiyorum ama bana bakmayacak gibi şu an Udyr. O yüzden sorun yok. Böyle yapıyoruz şimdi. E'miz zaten kritik oranı arttı işte falan filan. Bayağı bozuk olacak zaten. E, bir tık kritik build'ine yöneleceğiz. Bir de benim benle olmayan bir build tarzı göstereceğim size. Ben normalde hız kesen çıkmam. Eee Lee Sin. Bizim Lee Sin uyuyor herhalde. Neyse, sorun değil. T P'si var muhtemelen, o yüzden base atacaktır ama buraya pushlayıp biz de base'imizi koyabiliriz. Hop hadi görüşürüz. Benim itemim bitiyor zaten. Onlar kuleye alacak mı? Gördünüz mü? Gördünüz mü bloğu ya? Gördünüz mü ya? Bak kritik geldi. Gördünüz mü bilmiyorum ama kritik geldi. Şimdi ya Flash'ın ya canın koçum. Şöyle kırmızı basalım. Yapma bunu be abi.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Ya ananı sikeyim senin gibi çarım ben.
Evet, şimdi bakalım. Bu adam bir tık tank ama sorun değil ama hani şöyle söyleyeyim size, muhtemelen şu an seviye avantajımı kullanabilir miyim bilmiyorum ama. Bayağı hasar vurduk ya. Hop, onunla güzelce dodge'ladık. Zaten gelmeyeceği belliydi ama. Aha bir anda aha ultisini açtırdık. Gayet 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 güzel. Şimdi bak bu tarafa doğru gidiyormuşum gibi yapıyorum. Aha. Gayet güzel. Top W bastık zamanında. Gayet gayet güzel. Ve basit. Ama harbiden fani hatıratının gücü var, onu söyleyeyim. Ee, gayet güzel oldu hani. Bir tık sıkıcı bir laning oluyor yani. Başka yapabileceğim bir şey yok. Bu arada Udyr gelirse onunla... Aa, gerçi gün ateşini bitirmiş ama belki kesmeyi deneyebiliriz. Kuleye de çok hızlı vuruyor çünkü saldırımız da yerinde. Ve yani Adem'iz de yerinde falan filan. Burayı da şimdi pushlayacağız abi. Yemin ederim çok bozuk. Yemin ederim bak. Yani ben bunun üstüne şey çıkmayı... Aman be. Hmm. yirmi saniye. Ee, yani top lane'in zararları işte yani. Asla gözükmüyorsunuz takımınız tarafından. Belki de biraz daha deneseydi onu kesebilirdik. Kötü oynadım bir tık. Ondan dolayı kesemedim. Aslında şurada flash atmam gerekiyordu. Burada yakaladım zaman flash atıp kesebilirdim Udyr'i. Ama sorun değil. Ya bunu çıkmayı falan düşünüyordum da o kadar abartmaya gerek yok ama bunu çıkacağız. Normalde ben asla şey çıkmam. Hani hız kesen çıkmam. Sevmem. Geçen hız kesen build denedim. Bir tane güzel oldu. Bugün de o build'i yapacağız aslında. Güzel, minik böyle tatlı bir build. Hem karşıda A P varsa işte güzel oluyor. Ee, hem de hem tank hem de hani şey oluyorsunuz. Saldırı hızına dayalı üstüne kritiğiniz oluyor falan, gayet güzel. Yani göstereceğim zaten bu build'i gördüğünüz zaman oha diyeceksin, tamam. Bu build'i nasıl buldum falan diyeceksiniz. Şimdi gel bakalım. Gelme bakalım. Hadi görüşürüz. Şunu dodge'layalım bir tane. Hop şu onu da dodge'layalım. Gel şimdi benim zamanım. Abi şuna bakar mısın ya? Ağır yaramız var. Gayet rahatız. Şimdi doğru buraya koşacaktır. Bu yüzden ben bu adamı gayet güzel. Gel bakalım buraya. Seninle bitmemiş bir dövüşümüz var diyecektim. Çok vuruyorsun sen. O dövüş hiçbir zaman bitmeyebilir. Benlik sorun yok. Ha, bit.
Evet. Bu kadar basit aslında. C T L altı basmasını da çok seviyorum. Şunu ben evet aldım, sağ ol. İşte abi fani hatıratı bitirmenin önemi ya. Gördüğünüz gibi yani büyük minyonları falan. Yani minyon wave'ini zaten çok hızlı temizliyor. Hani zaten Garen Power Spike itemi şeydir hani saldırı hızı çizmesidir falan ama gerçekten bunun da bayağı iyi oluyor. Zaten onu tamamlıyoruz. Bunu anlayabilirsiniz bu arada. Ben tamamen hava olsun diye aldım. Niye Garen'i biliyorum çünkü. Yani kolay kolay ölmem. En kolay pozisyonlarda ölüyorum bu egom sayesinde ama sorun değil. Bakın abi adam can çalamıyor. Tutuştuğumuz yok ama yine de can çalamıyor. Çünkü fani hatıratımız var. Fani hatıratı gerçekten çok hem ucuz hem de güçlü bir item. Aslında ben fani hatıratı almazdım Garen ama hani abi oyunun gerçekten zayıflıklarını kullanmanız gerekiyor hani. Bakın hemen Yampiri'yi aldım. Buradaki kaynak bende. Sonra hemen burayı pushlayacağım tekrardan. Ondan sonra tekrar kayıcılara falan filan girişeceğim. Sonra zaten bu adamın daha... Aa, onu alamışız. Ee, daha itemi bitmemiş. Bu yüzden rahat. Ee, dakika farm yapamamışız normal. Başta çok minyon kaybettik hem de kötü oynadık bayağı. Ee, yani günün ilk maçı Garen'e buff geldi gibi çekeyim dedim falan. Gecenin bilmem kaçını çekiyorum. Yani. Şimdi hızlıca buradan kaçalım. Oo. Yani yok ya. İki item falan var. Tek yeriz muhtemelen. yüz dört büyü direnci hiç rahat bir büyü direnci değil ama şurada bekleyebiliriz aslında. Veya şuraya gidebiliriz. Eğer Syndra'a gelirse ki hiç sanmıyorum çünkü bot lane'e doğru gider. Aynen öyle yapmış. Dalardık ama yani gelmedi. Korktu demek ki. Tamamdır. Burada base'imizi koyabiliriz çünkü itemimiz bitti. Hem de yan item alabiliriz ama bakın mis gibi beş bot var abi. beş bot varsa biz ne yapıyoruz? Asıyoruz abi Q'yu. Hop hop. Minion wave'ini temizleyip hemen hemen buradan bir tane daha kuleyi söküyoruz. Zaten Garen çok hızlı kule söküyor. Hem savaş çizmelerinde. Savaş çizmelerinde bile çok gerçekten hızlı kule söküyor. Evet, burada artık base'i koyabiliriz. Çok tehlikeli olmaya başladı. Buraya gideceğim bu arada. Ejder var ama hala bana gelen yok yalnız. Troll. Güzel troll. Hop bir dodge. Güzel. Tamamdır. Kurtulduk. C T R altı basalım. Tilt olsunlar iyice. Ve bunu hala almamışlar. Bu gerçekten çok iyi. Çünkü neden? Bunu alıyoruz. Ondan sonra bunu, bunu alıyoruz ve geliyorum takımım. Yani öyle güzel oyaladık ki mükemmel.
Şimdi e, T F'de Garen bir tık oynanmayabilir. Yani zor oynanıyor ama ben size nasıl oynanacağını göstereyim. İlk önce şunu alıyoruz. Bu önemli arkadaşlar. E, neden? Öyle işte. Önemli. Yapalım bunu. Şuraya da bir tane vuralım mı? Al bak. Güzel. Asistimiz olsun en azından. Geldim. Oynayın ya, bir şey yapın ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Kick at. Ee, gerçi onu tutuşturur R falan atabilirmişiz. Benim hatam oldu diyebilir miyiz? Chat'ine şey yapamadım ama gördüğünüz gibi üçte üç çok güzel attık. Burada gayet güzel oynadık. Bir tık daha iyi oynayabilirdik. Soraka burada beni takip etmeyi güzel yaptı ama Soraka ile oynayamazdım çünkü W'mun maalesef ki cooldown'u gelmedi. Cooldown'u gelse orada e, döner o deride kesebilirdim belki. Bir de e, Lee Sin çok arkada kaldı. Şöyle pinglerim anlasın. Yani Lee Sin'le falan, Lee Sin benimle oynasaydı falan güzel olurdu. Belki o yapacağını yaptı gerçekten orada. Güzel dürttü. Güzel dürtmesinin de karşılığını aldı gerçekten iki Garen'le. Şimdi karşıda Bolt A P var, tamam mı? Ne yapıyoruz? Saldırı hızına odaklı build. Gidiyoruz buradan Wit's End. Abi ne? Abi işte bir, hayır arkadaşlar. Garen'in zaten pasifi var. İşte yeterli derecede magic resist oluyor. İşte kondisyonu var. Yani bunu çıkmanızla gerçekten şunu çıkmanızla, yani nerf'ten önce Wit's End nerflendi biliyorsun. Aklım sonu nerflendi. Ama onun, yani onun önce çok çok daha iyiydi ama hani bu haliyle bir kırk magic resist gerçekten çok iyi. Güzelce farmımızı yapalım. Bu adam full tank çıktı. Ana ne yaptın sen şimdi? Of, bir koymuşum var ya. Şşş. Şimdi diyecek, aha demek diyecek, gitmiş demeyecek. Ha yok, görüşü varmış ama. O kadar da salak değilmiş yani. Peki biz bu kadar salak mıyız? Gel bakalım diyorsun buraya. O W bastım ben aslında ama buradan kaçışın yok kanka senin.
Ah. Adamsın da gerek yoktu ya. Neyse, düşünmesi yeter ya biz gerçekten. Şöyle yapalım. Buraya güzelce pushlayalım hop. Ya sadece E'miz yetiyor burada aslında ama havalı o gözüksün diye de hız keseni basabilirsiniz. Hemen geliyorum ben şöyle. Tamam, gelmeyeyim. Kara baltasız bir tık zor bu arkadaşı kesmemiz ama deneriz. Olmadı. Tamam. C C'den sonra gelen peki W'm. E bu arada hani illa aksiyon falan arıyor. Abi sıfır iki altı halinde ne aksiyon arayabilirsin? Yanında altı üç Vel'Koz, bir de support var. Şunu hemen hızlıca alalım. Şöyle. Şunu alalım. Tamam kanka. Tamam, gayet güzel. on altı seviyeyiz. Şu an bayağı güçlüyüz. Güzel. Gel bakalım bu tarafa doğru. Şöyle. Gayet güzel. Okey, tamam. Hadi bakalım bu tarafa gidelim. Yani taşıdık bir tık. Gayet güzel oldu. Hemen bu ejderi de aldıktan sonra aslında e, baron yapmamız gerekiyor. Baron yapalım, ondan sonra da bitirelim. Hayır. Hayır. Ya bu troll bu arada. Ya belki bitirebiliriz ama hani garanti bitirmek varken de trollememek en iyisidir. Biz zaten Dragon'ımızı alıyor. Ki gördüğünüz gibi doğdu herkes hani. Bunu yapmamız çok anlamlı değil. Ha biz olsaydık ilk kule falan belki zorlayabilirdik ama aynen abi. Gayet güzel. Çok güzel bir baron kolu verdik takımımıza. Şimdi biz buradan ne yapıyoruz dediğimiz gibi arkadaşlar. Bitsen de gitti karşıda çünkü Bow A P var, işte Udyr'in karma hasarı var, Swain A P, işte Syndra A P falan filan, bunun da skill'leri A P'den vuruyor. Yani aslında karşı takımda tek korkulması gereken Caitlyn. Caitlyn de çok iyi oynayamamış. Full saldırı hızına odaklı bir build. Mükemmel bir build bakın. Bak diyor ki on dört kere döner diyor E. Mükemmel bir şey bu. Şimdi birazdan T F girersek göstereceğim ben size. Umarım girebiliriz. Yani göstermek istiyorum ben size bunu. Bayağı güçlü bir şey. Speed push yapıp hemen şuradaki şeyi de açalım. Inhibitor, inhibitor de açalım. Aha.
Bir tık erkenden şey yapsaydım düz vuruş Q'ya atardım. Gayet güzel. Gayet güzel. Hiç zorlamadan bir kill aldık. Çok normal çünkü karşımızdaki de yani. Ya gördüğünüz gibi aslında <laughs> gayet güzel build hem de e, bundan sonra şey çıkıyordunuz. Söyleyeyim. Can biçen çıkıyordunuz. Can biçenle birlikte de kanka sen öldün ki ya. Bak bak kaç tane kaç tane it aldım. Kaç tane it aldım gözünü seveyim ya. Ya ooo fena. Ya Soraka'nın da tabii ki şeyi vardı bu arada ama. Aha yoksa öldük mü? Aha hop. G G V P. Güzel oyundu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Garen buff hakkında biraz konuştuk.